Türkiye'de vatandaşlık verilen Suriye sayısıyla ilgili en son açıklama Aralık 2019'da yapıldı. 22 ay önce Cumhurbaşkanı ve İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada o ana kadar 110 bin Suriyeli'ye Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verildiği açıklandı. O zamandan sonra bu sayı sır gibi saklandı. Aralık 2019'dan sonra kaç Suriyeli'nin vatandaşlık aldığına dair iki soru önergesi verdim. Ve bu soru önergelerine aldığım cevapta 5901 sayılı Türk Vatandaşlığı Kanunu'nun uygulanmasına ilişkin yönetmenliğe göre gerekli iş ve işlemler yapılmaktadır denilerek adeta milletin iradesiyle dalga geçildi. CİMER'den gelen cevapta ise ayrı ve özel bir çalışma, araştırma, inceleme ya da analiz neticesinde oluşturulabilecek türden bir bilgi olduğundan konu ile ilgili olumlu yanıt verilmemektedir denildi. Neyin özel çalışması gerektiriyormuş? Bu anlaşılır bir durum değil. Nüfus ve Vatandaşlık Genel Müdürlüğü'nün yapmadığı bu özel çalışmayı ben yaptım. Yüksek Seçim Kurulu verilerine göre Aralık 2019 ile Temmuz 2021 tarihleri arasında 19 ayda vatandaşlık verilen Suriyeli sayısı en az 110 bin. Buradan şu sonuç çıkarılıyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verilen toplam 7 yılda ve daha sonra Aralık 2019'dan sonra 22 ayda toplam verilen vatandaşlık yaklaşık 220 bin civarında. Buradan şu sonuç çıkıyor. Vatandaşlık verilen Suriyeli sayıların bazı yerlerde seçmen dengelerinin değiştiğini gözetleniyor. Örneğin Hatay'ın Yayladağı ilçesinde son 19 ayda verilen vatandaşlıklarla Suriyeli seçmenin ilçedeki toplam seçmeni oranı %19'a yükseldi. Yani başka bir deyişle her 5 seçmenin biri Suriyeli. Devletin vatandaşına karşı şeffaf olması lazım. Milletvekilinin soru önergelerine, bilgi edinme hakkına süresi içinde ciddiyetle cevap vermesi lazım. Bu demokrasinin bir gereğidir.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.